Evet, büyük şairimiz Mehmet Akif Ersoy maalesef Mısır'da yaşamak zorunda kalır belli bir dönemde. Mısır'da kaldığı her gün vatan özlemiyle kavrulmaktadır. Ayrı bir vatan hasreti çekmektedir. Büyük bir vatanseverin vatanından ayrı kalması ona büyük bir ızdıraptır zaten. Ne zaman vatan hasreti çekse Kahire'deki Hacı Bekir Lokumcusu'na gider ve orada duyduğu birkaç Türkçe kelime ile mutlu olur. Ve Mithat Cemal'in çok güzel bir tanımlaması var. Diyor ki o dükkan Akif için vatan olmuştu diyor. Hacı Bekir Lokumcusu'nda karşılaştığı her Türk sanki ona o zamanki Türkiye'nin nüfusu 18 milyonla karşılaşmak sevincini veriyordu diyor. Sonrasında Akif Mısır'dan hastalanıp döndüğünde 7 Gün muhabiri Feridun Kandemir kendisiyle yaptığı röportajda şu soruyu sorar: Özlediniz mi üstad? Akif'in cevabı yakıcı ve sarsıcıdır. Özlemek mi, özlemek mi der. 3 gecede geldim. O 3 gece bana 30 asır gibi geldi. Mısır'da 11 yıl kaldım. Öyle bir an oldu ki 11 gün daha kalsaydım çıldıracaktım.